Güzel bir iki bin yirmi dördü geride bırakıyoruz. İnşallah daha güzel bir iki bin yirmi beşe hep beraber merhaba diyeceğiz.
iki bin yirmi dört yılı çok keyifli, huzurlu ve bol başarılı geçti. Tabii ki iki bin yirmi beşten de beklentim her zaman sağlık, mutluluk ve bol kazançlı, bol başarılı bir yıl olması.
iki bin yirmi dört yılı öğrenme, gelişme ve hedeflerimize ulaşma için çok verimli bir yıl oldu. iki bin yirmi beş yılında da aynı şekilde tüm ekip olarak daha iyi işler başaracağımıza inanıyorum. Herkes için sağlıklı, huzurlu bir yıl olur umarım.
iki bin yirmi dört yılı benim yeni kararlar aldığım ve bu kararlardan çok mutlu olduğum bir yıldı. iki bin yirmi beş yılının da en az bu kadar güzel bir yıl olmasını diliyorum.
iki bin yirmi dört benim için güzel geçti. iki bin yirmi beşin daha güzel geçmesi dileklerimle herkese yeni yıllar.
iki bin yirmi dört güzel başlangıçlarla dolu sürprizli bir yıl oldu benim için. iki bin yirmi beşte de artarak devam etmesini diliyorum.
Herkese merhabalar. Bahadır Duman ben. Ee, iki bin yirmi dört çok hızlı geçti. İnşallah iki bin yirmi beşte daha başarılı işlere imza atarız. Daha kalıcı izler bırakıyor oluruz. Şimdiden herkese hayırlı bir yıl, ee, başarılı işler diliyorum.
Bu yıl benim için hayallerimin ötesinde bir yıldı. iki bin yirmi beşte hayallerimi iki katına yüke-, yükseğe çıkararak geçsin istiyorum.
iki bin yirmi dörtte yeni bir kararla Remax'a katıldım. iki bin yirmi beşte de bütün arkadaşlarla beraber başarılı bir yıl geçirme, geçirmeyi bekliyoruz.
iki bin yirmi dört çok, e, eğitici, öğretici, güzel, hareketli geçti. iki bin yirmi beşten de beklentim mutluluk, sağlık, huzur ve başarı.
iki bin yirmi dört benim için çok zor geçti aslında. Kayıplarıyla, yenilikleri kabullenmeye çalışmamla çok zor bir yıldı. Gerçekten çok zordu. Ama iki bin yirmi beşin artık bana kolaylıklar getirmesini istiyorum. Kolaylıklarla gelsin. Yoluma böyle su gibi aksın gitsin. Başka bir şey istemiyorum.
iki bin yirmi dört yoğun ve dolu dolu geçti. iki bin yirmi beşin daha sakin ama bol kazançlı olmasını diliyorum.
iki bin yirmi dört yılı hedeflerimize ulaştığımız bir yıl oldu. iki bin yirmi beş yılından da çok umutluyuz. İnşallah bizim için şanslı, uğurlu bir yıl olur.
Merhabalar. Durağan geçen iki bin yirmi dört yılının ardından sağlıklı, huzurlu, daha hareketli ve bol kazançlı bir iki bin yirmi beş diliyorum herkese.
Merhabalar. iki bin dört, iki bin yirmi dört yılı bizler için, e, çok şanslıydı. iki bin yirmi beş yılı için hep beraber, e, mutlu ve huzurlu bir yıl olarak gelmesini diliyorum. Teşekkür ederim.